Evet arkadaşlar, size en verimli sazan oltasının yapımını göstereceğim ve çok basit bir şekilde ihtiyacımız olan olta ipi, 8'lik rondela pul, ağırlık ve iğne. Bunların yapımını ben daha önceden zaten hazırlamıştım. Size de göstereyim. Bence siz çok rahat yapabilirsiniz. İğneleri şu şekilde bağladım. Hazırladım önceden. Ondan sonra şu şekilde pulun üzerine taktım. Gördüğünüz gibi boncuklu ve boncuksuz olarak. Gördüğünüz gibi çok güzel kullanışlı oldu. Ondan sonra ağırlığımı da bu şekilde hazırladım. Gördüğünüz gibi ağırlığı hazırladım ve şu anda takıma çok uygun şekilde. Ne yapıyorum? Bunun kullanımı nasıl? Onu da göstereyim. Şu şekilde ağırlığım şeyim var. Hazır zaten. Bir tane pulumu alıyorum. Öncelikle alta takıyorum. Taktım. Evet, gördüğünüz gibi şey. Bunun üzerine tabii küspem yok şu anda elimde. De, sırf size göstermek amaçlı nasıl durduğunu bir tane şey ayarladım. Kutu. Onu göstereceğim. En azından sizde nasıl durduğunu görün diye. Şu şekilde oturtturuyorsunuz. Sonra da üzerine bir tane daha önceden hazırladığımız bu şekilde şeyi takıyoruz. Ve küspenin üzerinde aynen böyle duruyor. Attığımız zaman düştüğünde bu şekilde düşüyor. Balık küspeye şey yaparken herhangi bir iğneye takılıyor. Bunun en güzel özelliği, istersek iğne sayısını artırabiliriz. Gerekirse daha önceden hazırladığımız bir tane daha pul atıp iğne sayısını artırabiliriz. Bu da bizim balığı yakalama şansımızı iyice artırır. Gördüğünüz gibi her yeri iğne oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Yapımı çok basit. Kullanımı çok basit. Ondan dolayı bence deneseniz olur. Sağ olun, iyi günler.